Cumhuriyet Bayramı coşkuyla doluyor. Sentral Bilişim geleceği kucaklıyor. TeknolojideÖncü sizlerin verilerinizle sonsuza dek varız, asla geri değil. 29 Ekim kutlu olsun. Cumhuriyetle ile ilerliyoruz. Birlikte daha güçlüyüz. Cumhuriyetimizin kurucusunu saygıyla anıyoruz. Geleceğe umutla bizler yola çıkalım. Dijital dünyada fark yaratmaya devam edelim. Hizmette kalite bizde her daim. Cumhuriyetin 101 yılında hep bir adım önde kalın. 29 Ekim kutlu olsun. Cumhuriyetle yükseliyoruz. Birlikte daha güçlüyüz. Haydi gel, sevinçle doluyoruz.
Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim.